Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda Samsung A on telefonun ekranı değiştireceğiz. Telefonun ekranı değiştirirken bazı özellikler hakkında bilgi vermek istiyorum. Nasıl bir telefon olduğu hakkında. Bu telefon Türkiye'de satışa çıktığı tarih Mart iki bin on dokuz. Bütün vidaları açıyoruz. Arkadaşlar telefon ekranı yani köşeden köşeye e, altı nokta iki inçlik yedi yüz yirmi bin beş yüz yirmi çözünürlükte multi-touch H D bir ekrana sahip. Ekran piksel yoğunluğu ise iki yüz yetmiş bir P P ve altmış e, gigahertz hızında ekran yenileme hızına sahip. Dokunmatiği ise üst cam dediğimiz dokunmatik ise kapat, e, kapasitif bir dokunmatiğe sahip. Şimdi camı sökmek için e, ekrana biraz ısı vereceğiz. Arkadaşlar ekranı söktük. Şimdi bu eski kantları temizleyelim. Eski kantları güzel temizlememiz gerekiyor. Güzel temizleyelim ki ekran güzel yerine otursun. Arkadaşlar bu telefon chipseti ise e, telefonda Samsung'un üretmiş olduğu Exynos yedi Octo yetmiş sekiz seksen dört chipset kullanılmakta.
İşlemcisi ise sekiz çekirdekli dual core bir nokta altı gigahertz hızında A R M Cortex A yetmiş üç işlemci kullanmakta. Grafik işlemcisi ise Mali G yetmiş bir M P iki kullanılmakta. Telefonun kendi hafızası ise otuz iki gigabayt kendi hafızası var ve iki gigabayt RAM'i bulunmakta. iki gigabayt RAM olması gerçekten az. Yani en az bir üç gigabayt olmasını, e, beklerdim bu modelde. Hafıza alanı, depolama alanı dediğim gibi otuz iki gigabayt olması kafi, yeterli gelir. Ama RAM gerçekten az. E, bu telefon aynı zamanda, e, hafıza kartı desteği var ve hafıza kartı beş yüz on iki gigabayta kadar hafıza kartı desteklemekte. Kamera olarak nasıl bir kamera arkadaşlar? E, telefonda iki kamera var. Bir, e, arkada bir önde olmak üzere iki kamera bulunmakta. Evet, böyle güzel temizledik. Telefonda kullanılan bataryası, bataryası ise arkadaşlar üç bin üç yüz miliamperlik bir batarya kullanılmış. Bu batarya bu telefona yeterli gelir diye düşünüyorum. Dediğim gibi kamera arkadaşlar, ana kamera, arka kamera diyafram açıklığı, e, bir nokta dokuz olan on üç megapiksellik bir kamera kullanılmış. Bu kamerayla otuz F P S çözünürlüğünde bin seksen p Full H D video çekebilmekte.
মাহিনে বাবা বিরাট আছে মাহিনে বাবা
Ön kamera ise beş megapiksellik diyafram açıklığı, e, iki olan bir kamera bulunmakta.
মাহিনে বাবা
Yani Türkçe.
তোরা ফোন দিছেন
Ya Türkçe, Arapça, yabancı hepsi.
মাহিনে বাবা ফোন দিছি।
WhatsApp'ta çıkıyor değil mi? He? WhatsApp'ta şimdi sen mesaj gönder bana, okuyabilirim. Oldu mu?
আচ্ছা জাস্ট ভালো থাক আমি
Oldu, nasıl oluyor? Arkadaş mesaj gönderiyor, gidiyorum. WhatsApp'ta girdim, hiç okumuyor.
দুদিন তিন দিন লাগছে আইস আর হের ওখানে খবর হয়নি ফোন দিলে খালি পরে তাইতা ফোন তো বেশি গেছে
Şimdi mesajı hepsi var orada. O eskiler iptal oldu.
ভালো থাকে।
Arkadaşlar bu telefonda radyo özelliği bulunmakta. Radyo özelliği olması güzel ama telefonda N F C ve parmak izi bulunmamakta. Aynı zamanda suya ve tuza, e, suya ve toza dayanıklılığı da bulunmamakta. Yani, e, dikkat etmek gerekir.
কই গেছে কই গেছে নয়টা বাজে কোন গেছে জানার চাই
Su ve toz kaçırabiliyor bu telefon. Bluetooth versiyonu ise beş nokta sıfır bir Bluetooth kullanılmış.
তোমারে ফোন
Android sürümü dokuz nokta sıfır P S sürümü kullanmakta.
হেরো হেরো এখন কি
Arkadaşlar bu telefonu oyun e, oyun oynamak için almak istiyorsanız almayın. E, bu telefonda öyle mükemmel oyunlar oynayamazsınız. E, oyunları kasar.
নাটক করতাম কেন রে? দিলছি কেউ বইলা দিল বইলা বিষয় দিল।
Samsung A on ekran değişimi yaptık. Eğer sizin telefonunuzda sağlam, sağlıklı bir telefonun yapması gereken işlemleri yapamıyorsa, yani ekran kırıksa, dokunmatik kırıksa, sesiniz karşıya gitmiyor veya gelmiyorsa, şebekesi zayıf çekiyorsa, şarjı az gidiyorsa, telefonunuz şarj almıyorsa, dokunmatik basmıyor ve görüntü gelmiyorsa, telefon donuyor ve kilitleniyorsa, kısacası telefonunuzda her ne problem varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hem teknik hem yazılım hizmeti vermekteyiz. Bu videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Diğer.